Bu hikaye uyuşturucu batağına düşen bir gencin öyküsü. Bir nebze de olsa gençlerimize örnek olması, bu tehlikeden uzak durmaları ve namazlarına sımsıkı sarılıp her vakit Allah'a yönelmeleri ve ona sığınmalarına vesile olması ümidiyle hep beraber dinleyelim. Bu hikayede bir anne gençliğinin baharında uyuşturucu bağımlısı olan oğlunun aşırı doz sonucu öldüğünü anlatıyor. Oğlunun hayatta başarılı bir çocuk olduğunu, tıp öğrencisi olduğunu ve sporda da birçok şampiyonluğunun olduğunu söylüyor. Ve şöyle devam ediyor sözlerine. Bu başarılarının yanı sıra namaz kılmıyor, kuzeni onu namaza, Allah'a davet ediyor, ancak oğlum yaklaşmıyordu.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Ve bir gün oğlum yine spor kulübüne antrenman yapmak için gittiğinde bir gençle tanışmış, daha sonra da gencin arkadaşlarıyla tanışmış, arkadaş olmuşlar, beraber oturmuşlar, oğluma sigara uzatmışlar. Ancak sigarada hafif dozda uyuşturucu madde varmış. Giderek oğlum bağımlı olmuş. Bağımlı olduktan sonra daha fazlasını istemiş. Bir gün kuzeni onun ziyaretine geldi. Ona bu bağımlılıktan ancak gerçekten iman ederse kurtulabileceğini söylemiş. Kuzeni oğlumun arkadaşlarından birini tövbe etmeye, namaz kılmaya, uyuşturucudan uzak durmaya ikna etmiş. Ancak oğlum inatla devam etmiş. Ve bir gün aşırı doz alan bu genç ölmüş. Kadın oğlunun ölümüyle kahrolmuş. Oğlunu küçükken namaza alıştırmadığı için kendini suçlamış hep.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.